E ne yapıyoruz abi?
Hadi ona gidelim.
Benim hiç tadım yok ya, ben eve kaçacağım.
Nasıl yok ya?
Vallahi ben de gidiyorum oğlum.
Abi.
Geberdim lan vallahi
Abi nasıl
Ya bittik oğlum ya.
çok yoruldum oğlum.
eve kaçıyorum ya? otuz altı bin kişiye konser verdik.
Oh.
Eve mi dağılacağız ya? İyi ben de dayıma gideyim misafirliğe, el öpmeye gideyim ya. Allah kahretmesin.
O ne ya?
<laughs> Ne ne ya? Usta! Umur! Umur! Umur'u vurdular!
Varlığın yakıyor, yokluğun yok ediyor. Durmuyor deli yüreğim, durmuyor deli yüreğim.